iki bin yirmi bir saat on dört on. Açık Lise gündem, gündem yirmi beş yirmi dokuz Mart ikinci online sınavları. Onlarla ilgili hem sizlere destek hem moral olması hem de temel uyarılarımı yapacağım bir yayın. Şu anda sayfa akıcı olmasa da çok büyük sıkıntı olmadan, yani dönem dönem kasmalar, dönem dönem sistemden atmalar yaşanmasına rağmen gidiyor. Ki biz bunları hep söyledik arkadaşlar. İlk gün girmeyin, ilk gün girmeyin, bırakın sistem rahatlasın. Ama hala hocam sistem beni iki defa attı, dört soru çözmüştüm, altı soru çözmüştüm, ne yapacağınız? Arkadaşlar bugünlerde yaşadığınız her türlü olayla ilgili, her türlü sorunla ilgili çözüm Milli Eğitim. Beni aramanız, ben bir şey yapamam. Herhangi bir değişiklik yapamam. Sistem herhangi bir şekilde sizi attıysa, sistem sizi almıyorsa çözüm yolunuz Milli Eğitim Çağrı Merkezi. Yani dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz iki çözüm merkeziniz. dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz iki. Onun haricinde anca bana bilgi verirsiniz. Ben de aynı numaraları size gönderebilirim. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Heyecanınızı anlıyorum. Tamam. Eyvallah. Ama şahsi düşüncem, bugün sınava girmeyin. Bırakın. Bir şeyler netleşsin. Bu sınav beş gün. iki günde bu sınavların hepsini çok rahat bir şekilde çözersiniz. Birinci gün sınava girenlere artı beş puan, artı on puan vermiyorlar. Enes, şu anda önce şu dönemi bir atlatalım. Üçüncü dönem sınavına daha beş ay var, dört ay var. Türkiye'de dört ayda çok şeyler olur. Olumlu veya olumsuz çok farklı şeyler olabilir. O yüzden şu olur, bu olur hiçbir şey diyemiyorum. Evet arkadaşlar, benim sizlere tekrar tekrar önerim. İlk gün sınava girip sorun yaşayan arkadaşlar çözümleri dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz iki. Emin olun şu anda telefonlarıma bakmıyorum. Sesini kapattım. Cevap da vermiyorum. Onlarca yüzlerce arayan, ağlayan, sızlayan Yani herkes farklı yayınlarda. Yalnızca şunu söyleyeyim arkadaşlar. Telegram grupları toplu işlem yapmıyor. Kendilerine ait küçük gruplar kurmuşlar ki onların kontrolleri daha kolay. Yani şu anda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından her şey kontrol ediliyor. Sosyal medyada Yediklim Bakırköy. Alo. Sağ olun. Alındı yalnız, teşekkürler. Sosyal medya takip ediliyor. Galatasaraylı sıfır dört. Yasal olarak, kanuni olarak kopya çekme her zaman yasaktır. Sen burada diyorsun ki hocam ben kopya çekeceğim. Milli Eğitim yetkilileri beni görsün. İhbar kabul etsin. Benim sınavımı geçersiz saysın. İki yılda ben sınavlara girmekten men cezası alayım diyorsun aynen. Bir öğretmen olarak ben sana ne diyebilirim başka? Yediklim. İyi günler. Alındı yalnız, teşekkürler. Yani hiçbir sınavda kopya çekilmez. Online sınavlarda daha dikkatli olmanız lazım. Online sınavlarda bir önceki sınavda yakalanan binlerce arkadaşın temel özelliği Telegram gruplarında soru paylaşmaktı. Anladığım kadarıyla Telegram grupları şu anda sıkıntı yaşıyorlar. Niye? Kaynakları olan sorular öğrenciler resim paylaşmak istemiyor haklı olarak. Ve onlar da ellerindeki kısıtlı sayıdaki sorularla bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Oralara girmeyin arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, yok ben macera arıyorum diyorsanız lütfen sınavdan sonra da sonuçlar açıklandığında da bana yazıp beni üzmeyin. Sınav soruları çıkmış sınav soruları. Açık Lise yirmi beş Şubat'tan farklı olarak ne yapmış? Soruların içerisine üç veya dört tane üç veya dört tane iki bin on yedi iki bin on sekiz sınav sorularını da eklemiş. Yani bu soruların hepsi bizde mevcut. Koca Kafa nokta org'da mevcut. Burada bir şeyler yaparken hep bireysel takılın.
Yani ortaya çıkıp da kendinizi ele verecek bir şeyler yapmayın. Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Yani şu anda da sınava girebilirsiniz ama şu anda o yoğunlukta sınava girmenizin hiçbir mantığı yok. Her şey sisteme dönsün, rahat rahat sınava girin. Gece on ikide de girebilirsiniz, gece ikide de girebilirsiniz. Açık Lise'nin sistemi, Açık Lise'nin sistemi o. Açık Lise'nin sistemi o. Diğerlerini alsın, ben o iki dersin e, Gmail olarak mail atarım. Fenerli, Almanca, Fransızca zorunlu dersi olan ve abone olan arkadaşlar bana WhatsApp'tan mesaj atarlarsa ben onlara P D F'leri mail olarak atacağım. Almanca, Fransızcayı yüklemedik. Çünkü aynı işlem kodunda olduğu için İngilizceyi bu sefer. Serhat, eski müfredat dediğiniz iki bin on yedi iki bin on sekiz soruları eski sorular. Açık Lise yetkilileri onlara umarım almışlardır. Çünkü iki bin on sekizde derslerin büyük bir kısmı değişti. Onların hepsini kontrol etmedik. Ama zaten iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi soruları sizin altmış, yetmiş, seksen almaya altmış, yetmiş, seksen almaya müsait. Koca Kafa nokta org'dan P D F alan, e, deneme sınavı alan arkadaşlar eksik olan Almanca, Fransızca derslerini bana mail atarlarsa atarım. Her üç dönemden de birer tane, ikişer tane soru gelmiş. Bunu niye yapıyorlar arkadaşlar? Sistemde artık yüz puan almanızı Açık Lise istemiyor. Yani sınıfı geçin, tamam. Bireysel olarak bir şeyler de yapın, tamam, ama tüm dersleriniz yüz olmasın. Bazı dersleriniz yetmiş seksen olsun ki mantıklı olan da o aslında.
iki bin on sekizin, iki bin on yedinin ara sınavlarını da alman lazım Meryem veya o dersler sana yeter. Melih Dere, o soruyu bana sormayacaksın can arkadaşım. O soruyu Milli Eğitim Bakanı'na soracaksın. Bence şu anda tüm Milli Eğitim'e bağlı tüm okulların hepsinin kapanması gerekir şahsi düşüncem. Ayşe Çetin, sen hangi sınava girdin de hiçbiri çıkmış sorulardan çıkmadı bu sene? Justin, arkadaşlar Edebiyat sekiz sınavı nasıldı? Hocam iki bin on sekizden iki bin yirmiye kadar çalıştım, inşallah faydalı olur. Sisteme girilmiyor şu anda. Evet, sistem sistem dönem dönem kopuyor. Ayşe sen hangi derslerden girdin? Fenerli. Edebiyat beş altı yedi giren var mı arkadaşlar? Ersin. Esma, sınava girenler var mı? Ayşe, din kültürü beş ve altı, coğrafya dört. Ayşe nereden çalıştın? Hangi yılın sınav sorularını çalıştın? Esma, edebiyat sekiz giren var mı? Tomris. Seçmeli matematik iki nasıldı? O derslerde en zoru seçmeli matematik iki. Lise dördün tüm müfredatını ka-, şey yapıyor arkadaşlar. Abdullah. İlk sınavda yüzde doksan beş çıkmış sorulardan geldi. iki veya bir tane, iki tane, üç tane eski soru konmuş sisteme. Ayşe iki bin yirminin birinci dönem ve ikinci dönemiyle beraber iki bin on dokuz ve iki bin on sekiz soruları da vardı. Şubat'taki sorular çıkacak ama dersin Şubat'taki dersler değil ki. Seçmeli Edebiyat iki, Türk Dili Edebiyatı yedi sekiz. Seçmeli Edebiyat bir, Türk Dili Edebiyatı beş altı. Ahmet, dün çalışıyordum, golleri izledim. Evet.
Hocam sınav sorularını, sonuçlarını versenize. E sınav sonuçları zaten KOCAKAFA orta ki. Amine, biz o P D F sorularını açıkla hazırlamak için iki arkadaş on beş gündür emek veriyoruz ve ben dün gece ikide işi bıraktım, saat altıda tekrar işe başladım. Yani ama güzel bir sonuç ortaya çıktı. Arzu Kandemir, öyle bir şey yok. otuz beş kredi diye bir şey yok bundan sonra. Ultra Aslan, seçmeli edebiyat bir ve ikiye giren var mı? Sorular nasıl, uzun mu? Malumunuz yirmi beş dakika süre. Arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Özellikle seçmeli matematik, seçmeli fizik, kimya, biyoloji, seçmeli edebiyat, seçmeli tarih, seçmeli coğrafya derslerine girecek arkadaşlar kitaplar birleşti. Ve bu arkadaşlar mutlak suretle Koca Kafa nokta org'a abone olsunlar. Sınav soruları orada. Mehmet sen bilirsin, sınava giren ki, girmeyi düşünen kimseye niye giriyorsun demem ama bence girmeyin. Matematik dörtten giren yok mu diyor. Arkadaşlar şu anda sistem rahat çalışır. bir. Öğrencilerin hepsi saldırmıyor. iki. Sistemden iki yüz yirmi bin dinozor ayrıldı. O yüzden sistem normal. Fenerli Edebiyat beş altı yedi, Coğrafya dört, P D F aldım. yetmiş üç sayfa aldım hocam. P D F alanlar o P D F'ler üzerinde bir gün çalışsınlar. Sorulara göz gezdirsinler. Hangi soruda hangi kelimeyle arama yaparım diye baksınlar. Daha sağlıklı olurlar. Ayşe, sınavım çok kötü geçti hocam. Ayşe bir şey diyemem. Sen bizi dinlemeyip P D F'lerden, Koca Kafa nokta org'dan çalışmadıysan Ayşe ne yapabilirim ki ben? Bu iş oturup kitap okumak değil. beş günlük süreç içerisinde on iki tane on üç tane ders yapılmaz Ayşe. Maalesef senin gibi yapanlar aslında doğru olan sensin ama sınav süresi kısa, üzülecekler. Sınav çıkmış, sınav soruları arkadaşlar. Ahmet elli kişi izliyor, on like'a bırakmayın hoca o kadar emek veriyor. Herkesin sorusunu cevaplıyor. Evet arkadaşlar. Şu like sayısını bir elli yapalım.
Evet arkadaşlar, beğeni bekliyorum. Ayşe, çıkmış sorulara çok çalıştın da sen çıkmış sorulardan altı veya yedi tane soruya çalışmışsın. iki bin yirmi, iki bin on dokuz, iki bin on sekiz, hatta iki bin on yedi soruların tamamına çalışman lazımdı. İbrahim Yılmaz, selam Gazi Hocam. Kolay gelsin, sağ ol. Sınav beş gün sürüyor. Arkadaşlar bakın, bu iş ders çalışmak, kitapla konu çalışmak değil. Konuları bitiremezsiniz zaten. Bu iş çıkmış sınav sorularını çözmek. Onu da sağlıklı bir sayfadan çözmek. Sınavlar geçen sınavla aynı. Eray, sıkıntı olmaz. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi soruları. Süleyman, ben bitirdim sınavı, geçmiş olsun herkese. Mehmet, yarından itibaren girebilirsiniz. Tuna, toplam beş döneme çalıştım. Tuna on iki ile on altı arasında. Süleyman Bozkurt, Justin Kolay. Evet, like hala yirmi üçte. Bu online son sınav. otuz beş kredi alamazsanız çok zor işiniz. Hiç belli olmaz. Arkadaşlar kim diyor çıkmış sınav soruları çıkmadı diye? Hocam nasıl konuları bitiremeyiz? yedi sekiz saat. Vallahi bilmiyorum ki. Değişen seçmeli dersler. Sınav yirmi dokuz Mart'ta bitecek. Sistem şu anda normal. Güldane. Merhaba hocam, Şubat'ta mezun oldum. Şimdi üniversite sınavına hazırlanıyorum. Son dört yılın çıktısını aldım. Çözüyorum. Eksik konuları da kitaptan bakıyorum. Herkese açık öğretim sınavlarında başarılar. Hayırlı olsun Güldane. Ultrasan. Yok mu seçmeli edebiyat bir ve ikiye giren? Uzun mu sorular? Uzun olsa bile yapacak bir şey yok. Seçtik artık. Serhat. Hocam sorular zorlaşmış biraz, bilginiz olsun. Serhat biliyorum. Yeni sorular var içeride. Yani iki bin on yedi iki bin on sekiz soruları. Tuna kolay gelsin. İbrahim. Yani sistemde ilk gün girip atıldığınızda Ferdi, KOCAKAFA Orga selam. Like'a devam. Süleyman, geçmiş sınav soruları çıktı, kim diyor çıkmadı diye. Yani insanlar bir tane iki tane dönemin geçmiş sınav sorularını arıyorlar. Tüm sorular oradan çıkacak diyorlar. Arkadaşlar toplam sekiz dönemin çıkmış sınav sorularından soruluyor. sekiz dönem. Koca Kafa Org'un farkı bu zaten. sekiz dönemin tüm soruları şu anda sistemde yüklü. Fatma, sorular Türkçe'de, tarihte çıkmış sınav soruları. Justin yalan. Meryem, hocam maddi durum olmadığı için P D F alamayacağım, çok üzgünüm. Derya, içime Süleyman içime su serptin sağ ol. Yamaç, hocam beş dönemden kaç doğru yaparım? beş dönemden on iki ile on dört arası doğru soru yaparsınız. sekiz dönemi tamamladığınızda en az on altı on sekiz soru. Hocam bizim dershane denemeleri Melih. Çok zor yapıyor. Soruları yapamıyorum ama M E P sorularını çok rahat çözebiliyorum. Bu iyi mi kötü mü? Çözebiliyorsan soru yok. Ayşe. Hocam bizim de maddi durumumuz yok. Çok kötü harçlıklarımı topladım. T Y T kaydımı yaptım. Yani bu iş mücadele etmek. Başka bir şey değil. Evet Justin. Sınavdan bir defa atılanlar tekrar giremeyecek sınava değil, iki defa atılmayacağım. İki defa atılırsan sıkıntı. Uğurcan, İngilizce sekiz çok zor, haberiniz olsun. Orhan, hocam merhaba. Derya, herhangi bir nedenle sınavda sonuç yaşar, sıkıntı yaşarsanız dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz ikiyi arayabilirsiniz. Ama sınavdan hemen sonra arayın. Sonra ararsanız sıkıntı yaşarsınız. Yani aynı gün arayın. Demokrasi ve insan haklarına giren var mı? Nasıldı? Yani orayı da zaten o sınavı da yapamazsanız. Arkadaşlar sorular çıkmış sınav soruları. Yalnız iki bin on yedi soruları da eklenmiş. Bu ne demek? Sadece iki bin yirmiye, sadece iki bin on dokuza çalışan arkadaşlar sıkıntı yaşar.
Arkadaşlar korkmayın. Yani sınavlara emek verdiyseniz hiç korkmayın. Uğurcan, seçmeli dersler kolay olur. Matematik, fizik, kimya falan hariç. Seçmeli derslerde zor olan edebiyat iki ve edebiyat bir. Ama Türk Dili Edebiyatı beş, altı, yedi, sekizi geçtiyseniz bu derslerle ilgili sıkıntı yaşamazsınız. Fatma, bu sınavda ayrı bir dert. Tüm sorumluluk bizde. Yüz yüze sınavda böyle sistemden atılma yoktu en azından. Doğrusun ama onun da dezavantajları var. Orhan, en sağlıklısı senin yapacağın. Mehtap, hocam P D F nasıl indireceğiz? Uygulamada tıklıyoruz üstüne ama bir şey olmuyor. Teşekkür ederim. Mehtap, P D F'i indirebilmeniz için w w w nokta koca kafa nokta org'a ücretli abone olmanız lazım. Ücretli abone olduktan sonra derslerinizi seçiyorsunuz. Dersler bölümünde her dersin kendi P D F'i var. Ayşe, Allah herkesin yardımcısı olsun. Arkadaşlar seçmeli coğrafya, seçmeli coğrafya, coğrafya içerisinde en zorudur. Coğrafya iki, üç, şey altı, beş, altı ve yedinin dersleridir. Şey yedi ve sekiz. İbrahim, şükür edebiyat yok. Uğurcan, hocam Temmuz'daki sınava e-sınav kullanmasa yüz yüze mi olacak? Temmuz'a daha çok var. Feyza, sınava giren oldu mu? Serhat, matematik iki aşırı basitti. Justin, T C İnkılap ikiye giren var ise nasıldı? Zor oluyor, zor muydu? Hocam dil, edebiyat, felsefe, inkılap kaldı. Sen bugünlerde tamamlayacaksın. Tomris, Serhat seçmeli mat iki mi? İbrahim çok sağ ol. Sinan, hocam edebiyat dördün geçmiş çıkmış soruları şimdiki müfredatta konularla yok. Gene, gene de çıkmış sorulardan sorarlar mı? Sorarlar, sorarlar, sorarlar. Zaten müfredatta değişen konularda iki bin on yediyi kullanmazlar. Serhat girmiş, hepsini bitirmiş.
Serhat otuz beş kredi garanti diyor. Serhat sistemini güzel kurmuş. otuz beş kredi aldım diyor. Asaf, yabancı dil sorularına yardımcı olunur arkadaşlar. Ne yapıyorsun Asaf? İbrahim, Justin, arkadaşlar Edebiyat sekizden korkmayın. iki bin on sekiz öncesi soru yok. iki bin on sekizden başlayıp iki bin yirmi doğrudur. Yani arkadaşlar iki bin on sekiz dediğimiz olay zaten iki bin on yedi. Siz bu sınava en baştan beri söylüyorum sekiz döneme çalışmanız lazım. sekiz döneme çalıştığınız zaman hiçbir sıkıntınız, hiçbir sorununuz kalmaz. Zaten kalmaz, zaten kalmaz. Aksi halde problem yaşarsınız. Evet. Arkadaşlar bu tip sınavlar oturup ders çalışacağınız sınavlar değil. Bu tip sınavlar çıkmış sınav soruları üzerinde analiz edeceğiniz sınavlar. Bunu her zaman söyledik. Ha, Temmuz sınavı elektronik sınav olur veya yüz yüze sınav olur. Oturup ders çalışın. Çünkü başka seçeneğiniz yok. Ama bu sınavlar her zaman iş yapacağınız sınavlar. Evet. Sistem tıkanmasına rağmen çalışıyor. Beni dinleyen arkadaşlar bugün derslere girmeyin. Bekleyin. Koca Kafa nokta org'daki eski dersleri seçen arkadaşlar derslerini güncellemesi lazım. Fevza inşallah otuz dört tam krediyi alırsınız. Evet arkadaşlar. Fatma, konuyu öğren de e, sınavda otuz beş kredi alırken on iki kredi alırsan ne yapacaksın? Otur sınavdan sonra konuyu çalış. beş günde kimse konu öğrenemez. Meryem, korkacak bir şey yok. Ama bugün girme derim. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Benim şahsi düşüncem sınavlara bugün girmeyin. Ama giren arkadaşlara da başarılar dileriz. Evet. Kendinize iyi bakın. Ben dönem dönem bağlanacağım. Allah'a emanet olun.